Günaydın. Çanakkale'den İzmir yoluna döndük. Yanlışlıkla kahvaltı edecek yer ararken tabelayı gördüm, döndüm. Hiçbir şey yemedim daha. Su da yok üzerimizde. Çanakkale'den çıktık. Hava buz gibi. Nasıl buz gibi ben de anlamıyorum. 14-15 derece gösteriyor GPS. Bakalım. 12 derece. İlk planımda Kabakum'a kadar gitmek vardı bugün. Aliağa'ya kadar deneyeceğim. Saçma sapan hiçbir işe derman olmayan bir kahvaltı ettim. Bugün herhalde toplam bir 230 kilometre falan olacak diye umuyorum. Ezine yolundayız. Ezine herhalde bir 25 kilometre falan var. Sağ tarafta sürekli bir orman. Böyle bir deniz. Bir manzara var. Bir yere manzara görmeye geldiğin zaman da tabii yerler sürekli hayvan gibi çöp, leş gibi. Bunu atanlar sağ olun, toplamayanlar. Evet, Ezine'ye varmak üzereyiz. Fazla bir şey kalmadı. Hava oldukça serin. Bakalım yavaş yavaş gidiyoruz. Bugünkü hedef Kabakum'du. Eğer bakalım rüzgarı arkaya alabilirsek biraz daha fazla gidebilirim. Saat kaç? Saat 10'u 10 geçiyor. Herhalde 45-46 kilometre olmuş. Fazla bir şey olmadı. 2,5 saattir pedal çeviriyorum. Ezine'den çıktık. Ayvacık'a bir 16-17 kilometre falan olması lazım. İstanbul'un dışında her yerde şehirler arası yollarda zemin çok güzel abi. Çok güzel yani, kaymak gibi. Tabelayı gördüm. İstanbul il sınırı yazıyor. Toton perişan olacak. Bilekler, dirsekler belli. Her yer öyle. Tırmandık bayağı. Ayvacık deniz kenarı olduğuna göre bundan sonra hayvan gibi iniş olması lazım. Burada vericiler falan da var. Herhalde çıkabileceğimiz kadar çıkmışızdır. O kadar detaylı rota yapmıyorum. Yola çok bakmıyorum. Yollar yerine gelirse Allah'tan. Ne gelirse karayollarından diyorum.
Edremit'ten İzmir yoluna döndük. Edremit'e kadar hayvan gibi kafa rüzgarında 2,5 saat bisiklet sürdüm. Çok yordu. Aşağı yukarı 100 kilometre daha mesafe var. Şu anda 137 kilometre olmuş. Ali Ağa'ya yakın bir yerlere kadar gitmeye çalışacağım bugün. Gidemezsem biraz daha geride duracağım. Ama arka rüzgarla giderim gibi görünüyor. Bu şekilde. Evet, Ayvalık'a 10 kilometre kaldı. Daha bizim gideceğimiz 75 kilometre yol var. Havanın kararması aşağı yukarı 3,5 saat var. 7,5 saattir sürüyorum. 170 kilometre oldu. 1450 tırmanış. Arka rüzgarı da kullanmak istiyorum bugün. Mümkün olduğu kadar fazla gitmek istiyorum. Durum bu. Manzara da çok güzel hala. Sağ tarafımızda çoğunlukla zeytinlikler var. Sol tarafımızda ise çoğunlukla zeytinlikler var. Bergama'dan İzmir'e doğru döndük. Son 20-21 kilometre falan kaldı otele. 10 saat 5 dakikadır sürüyorum. Toplam 4 saat falan rüzgara karşı bisiklet sürdüm. Çok yordu. Yani uğraşıyorsun uğraşıyorsun. Yol alamıyorsun. Rüzgarı arkana aldığın zaman da sanki böyle kanat takmışlar falan gibi oluyor, saçma.
Bakalım. 1600 metre yakın tırmanış yapmışız. Durum bu şu anda. Neyse şikayet yok. Endurance dediği şey zaten bu. Her şeye rağmen gidebiliyorsan oluyordur. Evet, 1 Mayıs'ın akşamı. Ramazan'ın son günü aynı zamanda. Yeni Şakran'a kalacağımız otele 2 kilometre mesafe kaldı. Ben bittim. Bir mesafe rekorumu kırmıştım. Bugün bir daha kırdım. 10 saat 46 dakikadır pedal çeviriyorum. 253 kilometre oldu. 1656 tırmanmışız. Hava 19 derece. Yoruldum ayağa ya. 2 günde 500 kilometre yaptık. Oh. Toda tabi sızlıyor ufak ufak. Bugünkü son durağımız Yeni Şakran. Evet, bu senenin son iftarı. Tutanlar Allah kabul etsin. Geçmiş olsun. Bugün daha bitti.